Bak buraya. Üstünü değiştir, yardıma gel ya da Altay'ı yolla. Çürüdün burada ya.
Abi bulaşık tamam.
Neredesin sen?
Sahildeydim. Ateş yakmış çocuklar. Onları izledim, öyle uzaktan takıldım.
Uzaktan.
Uzaktan rahat ol ya, yanaşmadım.
Oğlum bak, önünde çok uzun bir hayat var. Çok güzel bir hayat var. Sen daha yolun başındasın. Yani şu yaşadığın dönemi bir fırsata dönüştürebilirsin belki de yani. Yani çok güzel hayatına dair planlar yapabileceğin bir dönem haline gelebilir yani bu.
Ya şimdi niye bunları konuşuyoruz ki, ben anlamadım ya.
Senin nereden geliyor bu bulaşık tecrüben?
Öyle al gülüm ver gülüm bir çocukluğumuz olmadı bizim. Kapatsana savcım onu. Peder ev ev geziyordu. Bir orası bir burası. Oradan oraya oradan oraya. Konar göçer bir hayatımız vardı yani öyle. Yerleşik düzende değildik biz. <laughs> Hatta belki var ya. Sen kovalıyordun, bizim peder kaçıyordu. Bilmiyorum. Hele var ya bir ev vardı savcı. Adapazarı Sapanca'da. Hiçbir şey yok. Versene. Öyle dereden su taşıyorduk yani eve. Harbi diyorum, şaka değil. Erzağı yiyorduk. Bir hafta çıkmıyorduk oradan. Kalıyorduk yani. Bütün angarya işler de bana kalıyordu tabii. Bizim pederle en çok mesaimiz orada geçti senin anlayacağın.
Özlüyor musun o günleri?
Çocukluk işte savcım yani. Kim özlemez? İyisiyle kötüsüyle. Geçti gitti. Geride kal.
Sen 2 senede üniversite okumuşsun. Sonra adli sicilden dolayı seni şutlamışlar.
Nasip.
Geri dönmek ister misin?
Geri dönmek derken?
Dilekçeni verirsin. Ben kefil olurum. Seni üniversiteye sokarız. İster misin böyle bir şey?
Bak bu tuzaklı bir soru mesela. Bence.
Senin okumaya niyetin var mı yok mu onu söyle bana.
Ya savcı, sağa sola öyle bedava umut mu dağıtıyorsun sen? Ne yapıyorsun şu
Ulan bir şeye de düzgün bir cevap ver ya. Net bir cevap ver. Evet de hayır de bir şey de. Bu nedir ya? Sürekli yamuk yumuk cevaplar veriyorsun ya. Ben sana şunu soruyorum bak. Annen senin okumanı ister miydi istemez miydi?
an? Annem mi?
Annen.
Ne alakası var? Hı?
Çocuklar dünyayı elimizden alacaklar. Ve ölümsüz ağaçlar dikecekler. Çocuklara dünyayı verelim. Kocaman bir elma gibi, sıcacık bir somun ekmek gibi çocuklara dünyayı verelim. Bence annen okumanı isterdi. Annen belli okumuş insan.
Mektubu mu okudun? Artık çocuk değiliz.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Bence sen bir daha düşün. Şu okul işini bir daha düşün. Ben elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Ben şimdi yatıyorum. Sabah erken kalkacağım. Sonra sen de yat. Tamam.
Allah rahatlık versin.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah. Bunlar da olmadı ki zaten. Bunları biz boşuna kuruladık.
Akgün! Buraya gel.
Koş! Al şunu. Al. Oradaki kutuyu görüyor musun? Nişan al ona. İki elinle. Nasıl yaptığımızı hatırla. Hadi sık.
Ses geliyor.
Tamam sık.
Kutunun içinde ne var?
Oğlum çek şu tetiği.
İstemiyorum.
Akgün. Dağa taşa ateş etmek kolay. Sen Selçuk Taşkın'ın oğlusun. Sen acırsan herkes sana acır. Ateş et. Hadi ateş et.
İstemiyorum.
Senden olmaz.
Yarın sabah sahile gelin. Yüz yüze konuşacağız. Bu iş burada bitecek. Bu iş burada bitecek.
Öğrendin mi öğrenmen gerekeni Akgün?
Ara Halil Sadi'yi.
Gerek yok. Bana söyle, göze batmadan gidelim.
Niye soruyorsun lan babama? Ne yapacaksın?
Soner Bey. Lütfen.
Halil Sadi'yi ara konuşayım. Başkasına konuşma. Net.
Hoparlöre ver, hoparlöre biz de duyalım.
Halil Bey, Akgün karşımda sizinle konuşacakmış.
Hayırlı sabahlar. Benden istediğini kabul ettim, peşindeyim.
Sonuç aldığını düşünüyorum.
Ya hadi ne söyleyeceksen söyle artık, sabahın köründe diktin bizi buraya, hadi.
Halil Bey. Oğlun benim peşimden siteye girmiş. Savcının ailesine musallat olmuş, bulaşmış. Hal böyleyken beni riske atıyor. Operasyonu riske atıyor. Ben bu şekilde çalışamam. Yani devam edemem.
Baba bak inanma sen buna bak. Oyalamaya çalışıyor, zaman kazanmaya çalışıyor.
Sen al oğlunla konuş. Benim ayağıma dolanmasın. Kuyruğumda gezmesin. Basmasın benim damarıma yeter ya. Yapacağım dediysem yapacağım. Sözüm söz. Ama bu şekilde olmaz. Bu şekilde bütün operasyon çöp olur. Haberin olsun.
Baba ne olur dinleme şunu. Ben yaptıysam bir bildiğim olduğu için yaptım.
Telefonu Ahmet'e ver.
Dinliyorum Halil Bey.
Şş. Kahvaltı ettin mi? Aç mısın? Hayır, bir ton azar sindireceksin şimdi aç mideye.
Ya Akgün. Öldüreceğim lan seni. Vallahi öldüreceğim. Senin bu kredin nereden geliyor lan? Ha?
Soner Bey, siz İstanbul'a dönüyorsunuz. Telefonunuz açık olacakmış, babanız arayacak.
Ne İstanbul lan? Ne İstanbul oğlum? Ha? Ha? Ahmet Efendi ne İstanbul'u? Senin de defterini düreceğim. Unutma onu, tamam mı? Senin de defterini düreceğim. Dua edeceksin lan.
Alalım Soner Bey.
Çek lan elini. Dua edeceksiniz. Öldür diye dua edeceksiniz bak, yemin ediyorum.
Soner, iyi tatiller. Şş, çok güzel koylar var burada.
Şşş. Sen ne yapıyorsun aslanım? Ha? Bak bir oyun kuruyorsan hayatınla sınarlar seni, haberin olsun.
Oyun moyun yok. Zaman istedim, verildi. O kadar.
Şimdilik istediğini aldın. Ama bak sakın bir yanlışa düşme yeğenim. Yoksa ikimizi de üzerler, haberin olsun. Senden haber bekliyoruz.
Birader. Arıza çıkarmaya gelmedim, rahat ol. Ben de bir emanetim var, onu verip gideceğim. Akşam bunu taşıyacak durumda değildin. Güvenliğini ben aldım. 9 milimetre 15+1, 16'da diye de geçer. Polis silahıdır. Babanın mı?
Şehit olalım.
Başın sağ olsun.
Eyvallah.
Bunu şimdi al, geri ait olduğu yere, yerine koy. Bir daha da eline alma, sen temiz adamsın, yakışmıyor eline. Benim kim olduğumu merak etmişsin. Babam organize çete lideri. 8 senedir içeride tutuklu. Savcı beni hasımlarımdan korumak için yanına aldı. Ailesinden kimse bunu bilmiyor. Yağmur'da tesadüfen öğrendim.
Neden yardım ediyorsun sana?
Karaburun'dan Yunan'a kaçacaktık. Olamadı. Nasip kısmet işte. Sır benim sırrım, sana söyleyememiş. Altında başka manalar arama. E iyi kız Yağmur. İyi kız. Değerini kıymetini iyi bil. İncitme.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Eyvallah.
Altay yok mu?
Altay annesi de gelecek şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Bana iki yol var demiştim. Ben diğerini seçiyorum. İstanbul'a tanık korumaya yolla beni.
Hayda. Nereden çıktı şimdi bu ya?
Duramıyorum burada, olmuyor.
Sen bak bakayım bana. Akgün kaldır kafayı. Dünden bugüne ne değişti oğlum?
Sığamıyorum ben buraya. En azından İstanbul'da. Kaderime yakın bir yerde tutsunlar beni.
Öyle kafana göre zırt pırt yer değiştiremezsin, kusura bakma.
Ya sen beni anlamıyor musun?
O sesini bir alçalt önce.
Ya benim gitmem lazım, gitmem.
O sesini bir alçalt önce. Öyle konuşamayız. Ne diyorsun şimdi söyle. Ne?
Bana üniversite masalları anlatıyorsun diye hürmet mi bekliyorsun benden sen, ha?
Ne?
Sen mi bana kefil olacaksın? Ne konuşuyorsun sen?
Ne diyorsun lan sen?
Sen daha kime neye kefil olduğunu bile bilmiyorsun. Sen beni tanıyor musun savcı? Hı? Hepsini ben yaptım. Hepsinin sebebi benim. Eray'ın mekanın kurşunlanmasının sebebi de benim.
Eray benim kaçmama yardım ediyordu. Ben de gittim işini çözdüm. Üzerine yürüdüğüm adamlar geldiler mekanı kurşunladılar. Ya kızın mekandaydı kızın. Vuruluyordu az kalsın kızın. Ben ailenin yamacına sokulacak adam mıyım hiç senin? Sık benim kafama ya. Ben tehlikeliyim, tehlikeliyim. Ben tehlikeliyim. Eğer beni sabah paketlemezsen cemi cümle öğrenir benim nasıl bir manyak.
Sen ne anlatıyorsun lan? Sen ne anlatıyorsun oğlum? Ha? Sen ne konuşuyorsun oğlum? Bak, bunları bana niye anlatıyorsun, niye söylüyorsun bunları bana bilmiyorum. Ama kendimi çok zor tutuyorum şu an. Kendimi çok zor tutuyorum şu an. Duyuyor musun beni? Arabaya gideceğim, tabancayı alacağım, beynini patlatacağım, bahçeye gömeceğim ama yapmayacağım. Bunları yapmayacağım. Kendimi çok zor tutuyorum, çok zor tutuyorum. Benim biraz sakinleşmem lazım. Benim biraz sakinleşmem lazım. Buradan. Gözümün önünden kaybol. Defol git dışarı. Defol. Buradan.
Yok artık ya sen nereden buldun yine beni? Biz niye sürekli karşılaşıyoruz seninle?
Kaan'a neden anlattın her şeyi?
Nedeni açık yani. Acı çekiyordun, ben de annemini aldım. Bu. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Seviyor musun? Yani.
Evet.
İyi.
Yani doğru insan Kaan benim için.
İyi.
Onun olmadığı bir hayali hiç kurmadım.
Yani eğer aşk böyle bir şeyse...
İnşallah mutlu olursunuz.
Ne biçim konuşuyorsun öyle veda eder gibi?
Yalan söyledim sana.
Hangi konuda?
Bu kolyenin bir hikayesi yok dedim ya. Var. Ailecek gidiyoruz. Neşemiz de yerinde böyle. Annem, babam, ben. 9 yıl önce babama pusu kurdukları günden bahsediyorum. Bir anda babamla ben sağ çıktık. Annem kalbine de böyle değdi geçti ya. İşte 9 yıl önce atamadım. Aklım ucundan bile geçmedi. Niye bilmiyorum. O gün bugündür böyle boynumda, kalbimin üstünde öyle bir o yana bir o yana sallanıp duruyor. Bir gün aklına gelirim. Bunu da bir tek bana anlattı dersin. Öyle anlarsın.
Ay, bu çok kötü bir şey. Bu çok kötü bir şey.